Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha deminki duyuru videosunda yaptığım, e, pardon söylediğim şey arkadaşlar biraz erkene aldım. Koşullar uygun hale geldi. Birkaç şey okulda ders iptal oldu. Arkadaşlar şimdi size göster e, ilk olarak kutumuzu göstereyim. Kutumuz şöyle bir kutu. Bir, bir şey dışarı çıkıyor ama ilk olarak o dışarı çıkan şeyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu bir galiba basketbol topu şişirme pompası. Evet arkadaşlar, bu basketbol topu şişirme pompası. Arkasında bir tane yer var. Göstereyim. Galiba açılıyor burası. Aynen arkadaşlar, burası açılıyormuş. Açılınca bakalım arkadaşlar, açılınca içine basketbol topunun içine soku, yani ucuna takıyorsunuz bunu. Bu, bu sayede basketbol topunu şişirebiliyorsunuz. Ben bunu şimdi arkadaşlar geri koyuyorum. Şu ürünümüzü buraya alalım. Sonra bir adet arkadaşlar gofret var. Gördüğünüz gibi bir adet gofretimiz çıkıyor. Ben bu gofretlerden yemiştim daha önce. Gayet lezzetliydi arkadaşlar. Bu gofretleri bir yana koyuyorum. Sonrasında, sonra bir adet tükenmez kalem çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şurayı boyuyor şu an. Mavi olduğu için gözükmüyor ama bakın şu beyazları böyle maviye boyuyor. Keçeli galiba bu ya. Aynen arkadaşlar, bu keçeli kalemmiş. Yanlış söyledim. Bunu da buraya alıyoruz. Bakalım. Allah, bir adet şarj adaptör çıktı. Hiç beklemediğim şeyler çıkıyor içinden. Bu şarj adaptörü arkadaşlar. Hmm, hiç kullanılmamış. Evet. Galiba babam bunu alıp koydu. Arkadaşlar paketinden yeni açılmış. Bir adet daha kalem. Bu boya kalemi. Hemen şurada göstereyim. Siyah boyu. Tam gözükmüyor. Ha, bakın arkadaşlar, tam gözükmese de burası siyah şu an. Kameraya gözükmüyor. Bakalım ne var. Ve Oreo bisküvileri. Arkadaşlar şimdi ben bunu kaydı durdurayım, bir açayım. Arkadaşlar şimdi e, çıkardım bisküvimizi. Arkadaşlar şimdi bir tadına bakıyorum. Hmm. Gayet güzelmiş. Ki ben de bundan bir, iki, üç, dört ve beş ve arkadaşlar altı paket. Gerçekten çok iyi. Şimdi bunları çıkardığım için dibi kaldı. Bir adet arkadaşlar şey çıktı. Bunun arkası dokunmatik arkadaşlar. Şuradan dokunabiliyorsunuz ekrana. Şu kısmı yani. Bakın şimdi kaydı bununla durduruyorum. Arkadaşlar geldim, işe yarıyor. Bakın ayrıca tükenmez kalem de olabiliyor. Böyle çevirince. Bu da gayet güzel. Ben bunları kullanacağım. Bakalım. Bir adet uçlu kalemimiz çıktı. Turuncu renk. Gayet güzel. Ben bunu okulda kullanacağım. Ondan sonra bir adet kurşun kalemimiz çıktı. Bunu da aynı zamanda okulda kullanırım ben. Bu da aynı şekilde normal düz siyah bir kalem. Şimdi arkadaşlar beni bu bu kadar şaşırtmadı ya bu kutu derken. Arkadaşlar şuna bakın. Anahtarlık çıktı bir tane ve bu altın silah anahtarlığı çok güzelmiş bu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bu. Tam beni şaşırtmıyor dedim. Elime gele gele bu geldi be. Gerçekten benim burada en beğendiğim ürün şu basketbol şişirme topu ve bu oluyor. Ay basketbol şişirme pompası ile bu. Ayrıca bisküviler de. Bakıyorum bir adet daha uçlu kalem geldi. Bu da gerçekten güzel bir kalem. Ben bunu da okulda kullanacağım. Ve son olarak baba, bunu neden bunun içine koydum? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu ilk yazı kalemi. Ben dörde gidiyorum. Gele gele ilk yazı kalemlerinden geldi birinci sınıflar için. Ben bunu artık birine hediye ederim. Arkadaşlar yani evsiz insan, yani arkadaşlar okulda ihtiyacı olanlara ben veririm bunu. Parası olmayanlar için veririm sonrasında. Şimdi kutuya dönelim. Duyuyor musunuz sesi? Kutuyu sallayınca böyle ses geldi. Zaten son şeymiş bu. Bu da bir adet silgi. Gördüğünüz gibi gayet güzel mavi bir silgi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Daha büyük bir kutu açılımı isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.